Hepinize merhaba, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte crossbar challenge yapıyoruz. Kalemiz bu. Bugün kuzenim Emincan'la yapıyoruz. Bakalım en fazla üstüye vuran kazanacak. Sıra sıra atışlar yapacağız. Şimdi hadi geçelim. Evet, şimdi ilk şutu çekiyorum arkadaşlar. Evet, sıradaki şuta geçelim.
Arkadaşlar.
1. Yakın geçiyor ama olmuyor. Evet, geliyor. Evet, çok yakın geçiyor ama olmadı arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki şuta geliyor. 1. Evet, sıradaki şut geliyor Emincan'dan. Evet, olmadı. Evet, kameralarımıza ne söylemek istersiniz?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin daha fazlası gelecek.
Gelmesi için like atın.
Aynen. <laughs>
Evet arkadaşlar, sıradaki şut benim. Bakalım atabilecek miyiz? Bu olmazsa var ya, benim adım Berk değil. Berk.
Hocam ya.
Evet, adım Berk artık arkadaşlar. Zaten Berk'te sıkıntı yok, o yüzden değişmedi. Evet, sıradaki şut Emincan'ın. Emincan yanlış yere vuruş.
Hocam o direkte işe sayılıyor mu?
Evet, şimdi Emincan atamadı arkadaşlar. Bu arada dıt sesine gıcık kaptıysanız bana ne? Evet, sıradaki şuta geçiyoruz.
Bir.
Evet, sıradaki şut benim arkadaşlar. Şimdi bakalım vurabilecek miyim? Tabii ki de vuracağım da yani öylesine yapıyoruz. Ah be!
Hocam! Hocam ya.
Ucundan kaçıyor arkadaşlar. Ama gol arkadaşlar. Direğe değdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Gördünüz yani değdi. Ben biri attım. Sırada Emincan'da.
Bir.
Evet, sıra Emincan'da çıkıyor. Geliyor, geliyor. Hop. Emincan topun ortasından vurman lazım. Evet, sayılmadı. Yeter oğlum, yeter. Evet, sıradaki kişiye geçiyoruz. O kim acaba? Tabii ki de Ege değil, ben değil, Emincan değil. Kimse çekmiyor arkadaşlar. Falan diyormuşum, ben çekiyorum.
Bir.
Uzaktan geçtim arkadaşlar, uzaktan atarım diye. Uzaktan kesin.
Evet hocam ya, değil hocam. Ses geldi.
Hocam ortadaki direğe değdi. Ben hangisini <laughs> diyeceğim sana? Gol olduğu için arkadaşlar sayıyoruz.
Saymıyorum.
<laughs> Saymıyoruz. Sıradaki şut geçelim. Evet, sıradaki şut Emincan'ın.
Evet, değmedi. Değmedi arkadaşlar, ne değmesi ya? Atmayın ya. Evet, sıradaki arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben yendim bir gol bir tane vurarak.
Ya hayır.
Arkadaşlar siz gördünüz. Yendim.
Atmadı abi, atmadı.
Yendim mi yenmedim mi?
<laughs> Yenmedi arkadaş.
Siz biliyorsunuz kimin yendiğini.
Yendiyse abone olup beğenin.
Yendi.
Evet. Abone olup beğendikleri için ben yenmiş sayılıyorum.
<laughs> Hocam.
Oğlum benim ayda 27 abonem artıyor.
Hayırdır lan sana hocam.
O yüzden ben yendim arkadaşlar.
Yok hocam yenmedi. Vallahi değmedi.
Yendi.
Ya benim kadar komik kanal var mı ya?
Var.
Ya var hocam ya.
Evet.
Akbabası.
Ya he he.
<laughs>
Bir de tanıtım yaptık.
Ya he.
Yo he he.
Tanıtım yapma.
Araya dağıt yaparsın.
Ben bamlarım oraya. Ya oğlum ya Ege sen şey değil misin?
Bırak lan.
Kameraman değil misin? <laughs> Sen niye top oynuyorsun?
Ya hayırdır Ege? Hayırdır?
Evet arkadaşlar videom bu kadardı.
Ege.
Abone olup like atmayı unutmayın. Emincan oğlum yapma.
Bat.
Evet. Maç bitişi.
Bitiriyorum. Bitiriyorum.
Bu kadardı. Bay bay.